Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün sizlerle birlikte PES 2024 oynayacağız. Arkadaşlar, bu videoya bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, bu arada ekranı böyle görmeyin. İnternet gitti sapmayın. Şey oldu. Sunucu bakım yapılıyor ama ben şöyle yapabilirim. Maç diyelim. Çıkalım, iptal et diyelim. Yani iptal et pardon. Sonra ben emin olayım. 2 dakika. Heh. Sonra böyle deneme maçı var. Deneme maçına girelim. Avrupa, Trendyol Süper Lig, Galatasaray, Avrupa, Trendyol Süper Lig, Çaykur Rizespor. Ya Barış Alper'i şurada mı oynasın? Icardi oynatmayayım başlar. Ay ya ben işte şurada oynatayım ya. Niye burada 67 oldu? Sonra ben de oynatayım. Buraya. Seyirci buraya. Tamam. Şey çıkartmayacağım. Yeni kendi yürümeyi.
Hello everybody and welcome to today's match.
Sesi komple kısalım. Tamam arkadaşlar. Kendi yürümeyi. Yani pasını Kaan Ayhan. Kaan Ayhan. Dakika bir faul bir. Hızlı kullandılar. Olmadı. Barış olmadı. Mertens. Aa! Abi ne altın topusu Mertens ya. Duygularım darma. <laughs> Arkadaşlar bu arada hepinize günaydın. Oğlum bunun ne tıkalı ya arkadaşlar, kusura bakmayın, bunun çok tıkalı. Hasta hasta video çekiyorum. Sonra Deniz Mertens. Verdi pasını Barış Alper. Barış Alper! 90'a! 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 Kaleci! Üzgünler. Çaykur Rizespor üzgünler. Müthiş bir gol. 90'a.
Arkadaşlar burada bir elim çok kötü yara oldu. Okulda kapıya sıkıştı. Eğer yorumlara göster derseniz göstereceğim. Gösterme derseniz göstermeyeceğim. Ama bir kişi göster derse göstereceğim. Bir kişi gösterme derse göstereceğim. Ama ikisi de olursa, ama ilk kim yazarsa. İlk kim yazarsa onu göstereceğim. Mesela ilk göster yazdılar. Sonra gösterme yazdılar. Göstereceğim. Arkadaşlar ben bu ekran kaydı alacağım. Bir dakikaya geliyorum. Arkadaşlar ekran kaydı aldım da abi o nasıl bir goldü ya. Ay. Düşünsene aynı golle bir tane daha atıyorum. Arkadaşlar Çaykur Rizespor'da nasıl bir goller olmuştu ya. Düşünsenize 6-2 yapıyorum. Barış Alper olmadı. Barış Alper tekrar aldı. Barış Alper. Barış Alper vurdu, olmadı. Kerem Aktürkoğlu. Pardon, biraz bağırmış olabilirim. <coughs> Ah, elim. Arkadaşlar eğer yarın göster derseniz ben önceden göstereceğim. Ama shorts olacak o. Bu arada söz veriyorum. Söz veriyorum. Ya da şimdi göstersem mi? Bakın şu parmağımda yara. Birazcık göstereyim. Görmedik. Arkadaşlar şimdi mi göstersem? Yok yok. Öbür videoda gösteririm. Muslera verdi pasını. Mertens. Ziyech. Kalayhan. Kalayhan. Kalayhan geçti. Kalayhan bir daha geçemedi. Kız Torreira, Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Kerem. Kerem. Paka paka. Anlayamam. <sighs> Ha? Kerem Demirbay. Olmayı çok kastı. Abi. Kerem. Ya! Kerem Demirbay. Oğlum baksanıza. Skora bak şu skora. Kerem Demirbay açtı ortasını. Bir vuruş olmadı. Kerem Demirbay olmadı. Mertens vurdu olmadı. Torreira vurdu. Ah. Bir daha izliyorum. Bir daha izliyorum. Arkadaşlar bu arada ben Kur'an'a gidiyorum. Yani videolar az gelebilir. Kusura bakmayın, ben Kur'an'a gidiyorum. İleri direkt. Duygularım darmadan anlayamazsın. Ben de sana olsa. Hapşı. Hapşı. O çok kastı oyun. Abi şuraya da. Ya. Barış. Barış seni. Duyguları darmadan. Ama Kerem Demirbay'la bir gol atarsa var ya müthiş olur. Ama yani uzaktan. Ah, hayır gol yemem. <laughs> Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay tekrar olmadı. Kerem Aktürkoğlu olmadı. Onu Yılmaz Torreira. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Kerem. Ya ama ben illa ondan uzakta gol atacağım ya. Onu kafaya soktum. Barış da değil. Barış da değil.
Ya bir çıksanız olmuyor mu? Bir çıksanız olmuyor mu? Bu Kerem Demirbay'la vurduğumda 3. sekiş. Vallahi. Ya abi yeter ya. Şu anda ben çok kızgınım. Nelson alıyor çok. Tamam. Ben Kerem Demirbay. Ya. Ben hiçbir zaman Kerem. Aha. Kerem Demirbay bir gol atamayacak mıyım diyecektim de. Abi. Ama serbest vuruş olur. Serbest vuruş olur. Ay buradan atar mıyım? Bir deneyeyim mi? Kim deneyeyim? Benim kim vuruyor? Benim Kerem Demirbay vuruyor. 86. Şimdi şöyle. Kerem Demirbay vurdu. Aa! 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 Bana orası olmaz. Neyse tamam. Kerem Demirbay al. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay al. Ya abi nasıl almıyorsun? Ya Kerem Demirbay. Kerem Demir. Lan yeter, kaç tane sekti? Dördüncü mü beşinci mü ne oldu? Abi. Abi ya. Maç bitti. Maç. Abi. 2-0 biz bir şey. Neyse. Aa 3-0 bitmiş. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Öptüm. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.